Biraz sonra yatsı namazını kılacak mıyız? Kıldın hadi. Allahu Ekber. Çıktın mı huzura?
Evet.
Usta diyor manen, hayalen, niyeten, tasavvuren.
Hayalen, niyeten, tasavvurla.
Huzurun neresindesin? Hadi.
Hangisindeyse.
Neredesin hadi. Muhittin Arabi gibi bazı ehli keşf ve muhakkikler demişler ki Peygamberimiz e, cismaniyetiyle miraca yükseldi. Ama Resulullah'ın her namazı manevi, ruhani bir miraçtır. Her namazda miraca yükselmiş. Üstad diyor sözlerde İmam Gazali, İmam Rabbani gibi zatlar bir dakikada seyir ruhani ile ta arşa kadar çıkıyorlar demiyor mu?
Urucu ruhanileri var.
Uruc ruhanileri var.
Evet.
Namazın ya Allah kabul etsin. Hadi. Cenab-ı Hakk'ı tesbih et. Senin tesbihin dünyalar kadar dahi olsa, sen namütenahi ve mutlak bir kemalatı idrak ve ihat edecek çap ve keyfiyette misin? Dünyalar ağız dolusu tesbih de etsen, Allah'ı da tazim etsen, senin tazim ve tesbihin, ibadet ve kulluğun mutlak kemala nispeten yani sanki bir hiç gibidir.
Yine. Hiç.